Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta makyaj oyunu oynuyoruz. Yanımda ablam var. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ablam da bu. Evet. Şu an onlar başlamış arkadaşlar. Tur bitsin. Bir dakika. Hepsi de çok kötü yapmış. Hele de birinci çok kötü. Yani yüzü çok kötü değil mi? Her neyse. Bitsin geliyorum arkadaşlar. Durdurdum mu bilmiyorum ama yine de sus. Başlatıyorum. 1, 2. Evet arkadaşlar. Az saniye kaldı. Oylama şu an. Evet, şurada gösteriyor arkadaşlar. Normalde bu oyunda yüzle makyaj yapıyorduk. Bir güncelleme gelmiş. Ve üstümüzü de yapıyoruz artık bu oyunda. Buna benzer bir tane oyun var. O da öyle olmuş. Yani çok güzel. Tam bizim için iki kişilik yer var. Oraya oturamıyoruz maalesef. Benim oyunumda buraya oturup makyaj yapıyorduk ama böyle değildi arkadaşlar. Bakın buraya giremiyoruz. Şu kız iyi yapıyor şu an. Ne zaman bitecek ki? Evet arkadaşlar, buraya oturamıyoruz bu arada. Arkadaşlar bu arada şurada yani kişiler ne zamandan beri oyunda yani oyunda iyi mi kötü mü olduğunu gösteriyor. Birinci hayatım olmuş mu neyse o. İkinci de ben. Evet. Şimdi başlayacağız. 5 gece ne alaka? Evet, başladık arkadaşlar. Şimdi buraya geçiyoruz. Tenimi her zaman beyaz yaparım. Siz de biliyorsunuz. Özel gözlere tıklayacağım. Bunu alacağım arkadaşlar.
Bu nasıl olsa? Özel renk. Evet, ben bunu alacağım arkadaşlar. Evet, bunu alacağım. Saçlar. Burada sevdiğim saçlardan birisi varsa onu alırım ben arkadaşlar. Yoksa afrodan seçiyorum. Sevdiğim bir saç yok. Onun için afro alıyorum. Eğer afroda, evet buradaymış arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapacağım. Şimdi elbise seçeceğiz. Evet, bu elbiseyi alacağım. Çünkü saçımla biraz uyumlular arkadaşlar. Evet, aksesuarlardan hangisini alsam ki? Evet, bu tacı almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Para yok ya, kötüymüş. Evet. Bu nasıl? Bu gözükmüyor hiç. Bunun için almaya gerek yok arkadaşlar. Bu gözlük nasıl olur? Kötü. Evet. Yok, gözükmüyor. Temalar. Böyle gözler varmış. Bu kötüymüş. Aa, bu ne? Hiç güzel değil arkadaşlar. Ben bunu hiç almam. Çok kötü. Bazı gördüğüm kişiler arkadaşlar bunu alıyor. Bu ne yani? Çok kötü arkadaşlar. Göz farı da var. Göz farı hangi renk alsak? Nasıl bir renk olsa? Pembiş almak istiyorum. Göz taşları da varmış.
Hayır ya, bunu almak istemiyorum. Evet, bitti. Harika bak. Ben buna hiç puan vermeyeceğim. Senin olduğu zaman söyle. Yani bu da gözleri kötüymüş arkadaşlar. Onu sevmedim. Yüzünü hiç beğenmedim. Bu da kötü arkadaşlar. Sırada biz varız, yandan gözüküyoruz. Çok güzel bence. Kaşlarım belli olmasaymış iyi olurmuş. Tamam, onlara zarar verme ne alaka? Üstte yazıyor vardı. Evet. Evet. Kaçıncı? Evet, birinci benim. Birinci benim. Üçüncü ablam. Evet. Birinci biziz. Evet arkadaşlar. Birazdan tur başlar arkadaşlar. Evet, başladı bile. Bazı kişilerde bunu oluyordu arkadaşlar. Sizce güzel mi bu göz? Yorumlara yazın. Bu sefer diğer turda arkadaşlar siyah tonlu bir şeyler yapacağım. En sevmediğim şeyler siyah tonludur. Bunda gözü hangisini alsam? Bu nasıl olur? Evet, bu iyi gibi duruyor arkadaşlar. Göz rengi, göz farı. Kaş hiç almayacağım arkadaşlar. Bu nasıl? Evet, bu şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar.
Temalar. Gerek yok. Dudak. Bu dudağı alsam. Her zamanki dudağı alıyorum arkadaşlar. Hiç güzel olmadı. Evet. Bunu alsam iyi olur. Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Normalde hiç yapmadığım makyajı yaptım bu arada arkadaşlar. Yoksa ben yani bu makyajı ve bu saçı kesinlikle almam. Biraz değişiklik olsun diye aldım. Evet, saçlarımla uyumlu olduğu için yine bu elbiseyi alıyorum arkadaşlar. Topuklu ayakkabı almayacağım. Çünkü çok kötü bir görüntü oluyor arkadaşlar. Evet. Kelebek de almak istiyorum. Bakayım. Abla bak. Benimkine bak. Evet arkadaşlar. Nasıl? Aa, çok kötü. Evet arkadaşlar, bitti. Oylama.
Ne yaptın kuzum bana?
Evet arkadaşlar. Yani iyi olmuş. Buna da 2 veririm. Sırada bizim şeyimiz var. Çok güzel bence. Aa, bu da çok iyi olmuş. 5. Yani dudak falan gözler iyi olmuş. Kıyafette işte. Ya çok kötü. Gözler ve dudağın farkı. Yani ben olsam bunu kesinlikle yapmazdım. Evet bakalım. Galiba yine birinci olacağız. Hayır olamaz ama. Ben birinci olmamışım. Ablam birinci olmuş arkadaşlar. Bu ablam. Ablam üçüncü olmuş. Evet arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi siyah bir makyaj yapacağım için siyah bir görüntü olacağı için ben beyaz teni seçmek istedim yine. Çünkü siyah makyaj yapacağım için siyah tenimi siyah yapsam siyah makyajım gözükmezdi. Şimdi buldum. En sevmediğim şeylerle yapacağım. Bunu yok ya. Bunlar olmasın. Bunlar çok kötü.
Kesinlikle almam dediğim gözleri yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu nasıl olur? Bu da çok kötü. Çok kötü dediğimi alacağım demiştim. Aa, bu ne? Çok kötü. Hayır ya. Bu kötü. Neyse bu ne olsun. Yani idare eder, kötü değil de. Şimdi dudağa geçtik. Dudakta arkadaşlar bazı kişiler gerçekten bunu alıyor. Bu dişler ne? Arasındaki dişler ne arkadaşlar? Çok kötü. Şu nasıl? Şu. O olsun. Oo, siyah. Ya gözlerimi daha çok siyah yapmak istiyorum. Şu nasıl olur? Oo, çok kötü. Bu nasıl? Hayır, yani bu olmaz ya. Bu alttaki farlarımla oldu. Bu arada arkadaşlar ablam da siyah bir makyaj yapıyor. Evet. Şunu alsak yakışır. Evet. En sevmediğim makyajlardan birini yaptım arkadaşlar. Şimdi en sevmediğim kıyafet. Yani bu ne? Hiç güzel değil. Nasıl? Ay ay çok kötü ya. Hepsi çok kötü. Tek beğendiğim şu var. Bir de başka bir şey daha vardı. Bu nasıl olur? Aa, kesinlikle bu olsun çünkü çok siyah. Aksesuarlardan. <laughs> Bu olmasın ya. Siyah bir kolye almak istiyorum. Zaten gözükmüyor siyahtan. Vücut. Her şeyi siyah yaptım arkadaşlar. Şimdi oylamaya geçtik. Kötü.
Evet. Mami ne alaka? Bu da benim. Aşırı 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 fazla kötü arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Yani hiç sevmedim arkadaşlar. Bu ne? Bu kadar kötü makyaj olamaz. Yani siyah makyaj aşırı kötü olmuş. Yakışmıyor siyah makyaj. Herkese yakışmıyor siyah makyaj bu arada arkadaşlar. Evet. Kaçıncı olmuşuz? Sıfırıncı olmuşuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.